Merhaba sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Haftalık bir e, açılım yapacağız. Zamansız bir hafta için niyet ediyorum. Önümüzdeki bir hafta, yani dinlediğiniz bir hafta için geçerli. Derin bir iç çektim. <laughs> Evet. Bakalım. Dalıp duruyorum ya gerçekten. Umarım siz de uzaklara dalmıyorsunuzdur. <laughs> İki tane geldi. Tamam. Evet. Tamam. Bakalım neler var oğlakların için. Ha, kupa yedili. Kupa dörtlüsü. Tılsım dokuz. <laughs> Ne kadar kararsız kart varsa çıktı ya gerçekten. <laughs> Oğlaklar ya. Ee, değnek ikilisi. <laughs> Aa, tılsım dörtlüsü mü? Ah oğlaklar ah. Hmm. Bence bu bir e, biri var. Tılsım dokuzlusuyla biri var. Görünüyor değil mi? Şöyle biri var hayatınızda. Diyor ki, yani şöyle bir e, etkisi var etrafında. Böyle kendi ayaklarının üzerinde duran, e, aklı başında e, biri var. Hmm. Ve etrafa bolluk ve bereket saçıyor sanki. Şuradaki salyangoz yine dikkatimi çekti. E, sanki böyle şeylere emek veriyor. Yavaş yavaş da olsa o emek verdiği şeyler e, sanki büyüyor ve hmm, meyve veriyor gibi. Böyle biri var etrafınızda. Ee, ve siz çok komiksiniz. <laughs> Ee, kendi kendinize düşünüp duruyorsunuz. Yani ilginç. Bu kişinin bence sizden haberi yok. Siz kendi içinizde duygular yaşıyorsunuz. Ama bence e, ya şöyle, Bu kişiden hoşlanıyor olabilirsiniz ama bu kişiye sevgi verebileceğinizi düşünmüyorum ben. Çünkü tılsım dörtlüsü kartıyla çıkmışsınız. Yani sizin e, vereceğiniz sevgi ona yetmeyecektir. Ya da şöyle, sizin e, vereceğiniz teklif tam da onun istediği şey olmayabilir. Yani e, çünkü sizin dört tılsımınız var ve siz ona sadece bir tane tılsım gösteriyorsunuz. Ve o hmm, şöyle, bu karşınızdaki kişi bolluğu ve bereketi olan bir kişi ve karşısındaki insanın da bolluğunu ve bereketini göstermesini istiyor. Yani cimri birinden çok hoşlanıyor görünmüyor. Cimri insanlardan hoşlanmıyor <laughs> görünüyor hatta ve siz cimri çıkıyorsunuz. Ee, aynı zamanda ona gitmeyi düşünüyorsunuz ama bir türlü gidememiş görünüyorsunuz. Çünkü şey diyorsunuz, yani gitmek istiyorum ama kalmak da istiyorum. Emin değilim hiçbir şeyden. Çünkü çok da vermek istemediğiniz şeyler var. Ki kupa kartları çıktığı için ben duygu demek istiyorum. Yani evet, bir hoşlantı, bir gözünüze çarpmış bu kişi aklınızı kurcalıyor kafanızda. Okey. Ama e, pek e, bir şeyler veremeyecekmişsiniz gibi görünüyor. Çünkü e, kupa yedilisiyle tam olarak bu kişiye ne verebileceğinizi bilmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya sen o kadar iyi görünüyorsun ki ben sana ne versem boş. Yani ben sana neyi ver, verebilirim ki, yani ben kimim ki falan dönüşüyor yani. <laughs> Gerçekten. Ee, ben kimim ki e, bu sorunun bende çok komik bir hatırası var, o yüzden güldüm arkadaşlar. Sizinle ilgili değil. Ee, yani ben e, bilemiyorum ne versem ona diyorsunuz. Ee, ve şeysiniz yani yine e, kupa dörtlüsüyle bir türlü bulamıyorsunuz ne vereceğinizi. Zaten e, vermeyi düşündüğünüz şey de pek e, onun ihtiyacı olan şey değil yani. O zaten tılsım dokuzlusu, siz tılsım dörtlüsünüz, bir tane tılsım uzatıyorsunuz. Yani onda olmayan bir şeyi verseniz, işte bir kupa verseniz mesela, burada diyor ki ya belki de hani şu eli bir tanrının eli olarak düşünebiliriz. Şu da sizsiniz diyelim. Ya ben bir kupa verebilirsin bak. Bir kupa daha verebilirsin ona. Yani ona duygu verebilirsin, sevgi verebilirsin.
Ee, ama siz <laughs> ona bu tip şeyler vermeyi akıl edemiyor görünüyorsunuz. Ee, siz bu konuyu biraz daha düşünün ee, sevgili oğlaklar. Siz bu hafta düşünün bence, karar vermeyin. Sanki bu hafta karar vermemeniz gerekiyor. Evet, şimdi e, açılım böyleydi sevgili oğlaklar. Soru cevap yapacağız. Kanala abone olan oğlaklar için e, niyet ediyorum. E, kanala abone olan oğlaklar için cevaplar kitabı bize hangi cevabı verir? Sorunuzu sorun. Bakalım. Düğümü kim bağladıysa o çözer diyor oğlak burçları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.